Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Şimdi Bitcoin'de ve altcoin'lerde aslına bakarsanız bu şu anda gördüğünüz tablonun bundan sonra yemyeşil formatta mı yoksa kıpkırmızı formatta mı ilerleyeceğini belirleyecek çok kritik bir hafta sonu ve haftaya giriş yapıyor olacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir hafta sonunu bakmak gerekir. Nasıl ilerleyecek Bitcoin? Yine bunun ardından hafta içinde önemli gelişmeler olacak kripto para piyasası ile ilgili. Dolayısıyla bunları takip etmek gerekir. Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde analizlerimizi yapalım. Bugün içerisinde size tekrardan bomba, fişek 4 tane altcoin hazırladım arkadaşlar. Bunların analizlerini yapacağız. Detaylı bir şekilde teknik analiz üzerinden. Dolayısıyla hızlı bir şekilde analizlerimize başlıyoruz. Başlamadan önce tekrar etmek istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, aşağıya değerli yorumlarınızı bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Bol kazançlar diliyorum. Hızlı bir şekilde analizlere başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi amiral gemimiz Bitcoin olduğu için arkadaşlar Bitcoin'e bakmadan burada herhangi bir altcoin hareketliliğini sezimlemek çok zordur. Dolayısıyla ilk etapta Bitcoin'e bakmak gerekir. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda 47.100 dolarla aslında Fibonacci 0.5 yani 46.886 dolar arasında gidip geldiğimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bizim için kritik olan noktalardan bir tanesi şu olacak bu hafta içerisinde. Ayın 21 ile 22 Eylül arasında arkadaşlar FED toplantısı var. Bu FED toplantısında alınacak varlık alımlarıyla ilgili karar doğrultusunda kripto para piyasası yukarı veya aşağı yönlü hareket sergileyecektir. Burada varlık alımlarında herhangi bir azalma veya herhangi bir geri çekilme durumunda aşağı yönlü senaryonun çalışacağını söylemek mümkündür. Dolayısıyla kemerleri iyi bağlamakta fayda var. Stop loss'u mutlaka eklemekte fayda var. Eğer trade ediyorsanız şu anda çok puslu bir dönem içerisindeyiz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yön tam olarak belli değil. Dolayısıyla çok ama çok dikkatli olmakta, riskinizi olabildiğince optimize etmekte fayda var diye söylemek lazım. Şu anda dediğim gibi Bitcoin aslında 0.5 46.886 seviyesi, yani Fibonacci 0.5 alanında destek bulmaya çalışıyor. Burada herhangi bir aşağı yönlü bu haftanın sonuna kadar aslında aşağı yönlü bir kusma gelmesi halinde ilk etapta gideceğimiz seviye arkadaşlar destek noktası 0.382 Fibonacci, yani 42.588 alanına kadar bir geri çekilme gelmesi mümkündür, masadadır. Bu seviyenin aslında tekrardan iyi bir alım olması ihtimali vardır arkadaşlar. Dolayısıyla buradan tekrardan bir giriş yapılabilir kısa vade veya uzun vade hodl portföyü için. Bunun ardından burada da destek bulamazsa Bitcoin bir sonraki alan arkadaşlar yaklaşık olarak 37.270 dolar seviyesi olacaktır. Burası da çok büyük bir alım olur. Bunu tekrardan altını çizeyim. Dolayısıyla ilk etapta Bitcoin'in hareketliliğini dikkate almakta her zaman olduğu gibi fayda var. Dediğim gibi 21-22 Eylül bizim için çok kritik bir dönem olacak. Şimdi altcoin'lere gelelim. Bu dönemde de altcoin'lerle ilgili artabilecek olan altcoin'ler neler, onları bir filtreledim arkadaşlar. Onları bir süzdüm, analizlerimi yaptım ve sizinle şimdi paylaşacağım. Hızlı bir şekilde bunların analizine başlıyoruz. Güncel analizi yapmadan önce arkadaşlar 14 Eylül'de aslında bir altcoin sepeti yapmıştım. Bunu yaklaşık olarak 5600 kişi gördü. Bu altcoin sepetiyle ilgili son durum nedir? Ona bir bakalım isterseniz. Öncelikle neden bahsetmiştim? PCX coin'den bahsetmiştim arkadaşlar. Retest iyi bir giriş alanı olur demiştik. Bunun altında yine 3.94 ve 6 çok çok iyi bir giriş alanı olur demiştik. Burada geri çekilme retest alanına kadar geldi. Yani aslına bakarsanız 5 seviyesine kadar geldi. Buradan arkadaşlar tam da burada görebileceğiniz üzere belirtmiş olduğumuz 6.99 seviyesine kadar bir fişek geldi. Yani %39.72'lik bir kar realizasyonu geldi arkadaşlar. Güle güle harcamanızı diliyorum. Yine bunun ardından ALBT USDT coin'ine bakmıştık. Burada bir W var demiştik arkadaşlar. Bir geri çekimi gelebilir demiştik. Alım seviyeleri olarak özellikle 0.9681 alanının iyi olacağından bahsetmiştim. Burada yaklaşık olarak %24'lük bir kar marjı geldi. Yine bunlardan Waves'ten bahsetmişler arkadaşlar. Burada double bottom, yani yine güzel bir W formasyonu olduğunu konuşmuştuk. Burasının iyi alım seviyelerinin destek retest alanı olduğunu, yani aslına bakarsanız 28 dolarların iyi bir giriş seviyesi olduğundan bahsetmiştik. Burada da yaklaşık olarak %17.36'lık bir pump geldi. Yine bunlardan Luna'dan bahsetmiştik arkadaşlar aynı video içerisinde. Burada da yaklaşık olarak %15'lik bir kar realizasyonu gerçekleşti. Bunu faydalanan bütün arkadaşların güle güle harcamasını diliyorum. Ve tekrardan hızlı bir şekilde aslında güncel altcoin sepetine dönüyorum. Bakalım şu andaki altcoin sepetlerimiz ne olacak, onu tekrardan bir inceleyeceğiz arkadaşlar.
Evet, roketlerimiz neler diye baktığımızda ilk etapta arkadaşlar BenQ Coin'den bahsedeceğim. Tether bazlı alım satımı KuCoin borsası üzerinden yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu coin aslına bakarsanız AVAX ekosistemi üzerine çalışıyor. AVAX ekosisteminin detaylı incelemesini yapmıştık. İzlemeyen arkadaşlar izlemesini tavsiye ederim. Şimdi bu arada arkadaşlar 16 Eylül itibariyle BenQ, yani aslına bakarsanız QI diye geçiyor kodu. Tutanlar aynı zamanda AVAX ve QI ödülü alabilecek güncelleme geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu güncellemeyle beraber bu coin'i tutanlar hem bu coin için hem de AVAX için ödül alabilecekler. Yani stakeleyebilecekler arkadaşlar. Peki buradaki teknik paterne baktığımızda aslında ilk etapta burada çok güzel bir şekilde bakın. Şurada çok güzel birinci dip, bunun ardından ikinci dip geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani aslına bakarsanız rounded bottom formasyonu burada masada. Yine bunun ardından burada ilk etapta baktığınızda şunu da göstermek istiyorum. Bakın şöyle göstereceğim size. Şu alanda çok güzel, güzel bir fincan kup formasyonu var arkadaşlar. Bakın bu alan 1. Yine bunun ardından şuradaki alan arkadaşlar burada da görebileceğiniz üzere aslında kulbunu da oluşturuyor. Dolayısıyla burada giriliş noktası ikili giriş seviyesi var arkadaşlar. Birincisi kırılmanın gelmesiyle, yani buradaki kulp formasyonunun tamamlanmasıyla gelecektir. Bakın şöyle tekrardan çizelim. Dolayısıyla birinci alan bu. İkinci alan arkadaşlar herhangi bir Bitcoin'e aşağı yönlü hareket olması durumunda düşüş trendinin retest edilmesi. Yani aslına bakarsanız 0.15 ile 0.1684 alanları çok çok iyi bir giriş alanı olacaktır. Yine bunlardan üste baktığımızda üst bandın kırılmasıyla beraber formasyonun, yani aslında fincan kup formasyonunun tamamlanmasıyla arkadaşlar burada da giriş seviyesi yaklaşık olarak 0.1956 ile 21 seviyesi, 0.21 seviyesi arasında onu söylemek mümkün. Peki buradaki hedef nedir diye soran olacak arkadaşlar için öncelikle şunu söylemek gerekir arkadaşlar. Bakın ilk etapta ki hedef yaklaşık olarak 0.29 seviyesi olduğunu söylemek mümkündür. Bu formasyonun çalışmasının ardından tetiklenecek olan çanak formasyonumuzla beraber de arkadaşlar hedef seviyesi yaklaşık olarak 0.35 bandı olacaktır. Yine bir diğer coin'e geçelim. Diğer coin'e baktığımızda arkadaşlar yani bundan daha önce çeşitli güzel karlar vurmuştuk arkadaşlar. Şu anda oluşan formasyona baktığımızda takos formasyonunu oluştuğunu görüyorsunuz. Düşen takos formasyonu mevcut. Dolayısıyla ilk etapta bu takos formasyonu nasıl çalışıyor ondan bahsedeyim size. Takos formasyonlarında arkadaşlar takozun üstten yukarı yönlü kırılmasıyla beraber takozun uzunluğu kadar arkadaşlar yukarı yönlü bir hedef noktası vardır. Dolayısıyla burada oluşan bu alanda hedefimiz ilk etapta şöyle çizelim. Bakın şu alandan şöyle yaptığımızda aslına bakarsanız bakın şöyle çizelim. Yukarı yönü çektiğimizde arkadaşlar bu alandan yani mevcut 0.94 seviyesinden yaklaşık olarak 1.15 seviyesine kadar bir hedef noktası olduğunu söylemek mümkündür. Bunun ardından 1.22, 1.28 diğer hedef noktaları olacaktır. Peki buradaki iyi giriş neresi olur diye konuşmak gerekirse Bitcoin'in herhangi bir aşağı yönlü salınması durumunda arkadaşlar 0.77 ile 0.83 arasındaki alan, yani aslına bakarsanız şu alan içerisindeki bir alım çok çok iyi bir giriş olacaktır. Bunun ardından takozun yukarı yönlü kırılmasıyla beraber aslına bakarsanız iyi bir giriş seviyesi olacaktır. Burada şu da olabilir, bunu da belirteyim. Kırılma gelir, buradan bir retest aşağı yönlü, bunun ardından yukarı yönlü bir harekette gelebilir. Dolayısıyla burada retestleri de bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki her bir coin'in giriş seviyesi tamamen sizin risk iştahınıza bağlı arkadaşlar. Bunlar benim stratejim doğrultusunda oluşturduğum giriş ve seviyeleridir. Dolayısıyla siz risk iştahınıza bağlı olarak farklı giriş alanları da belirleyebilirsiniz. Bunu tekrar altını çizelim. Şimdi bir diğer coin'e baktığımızda aslında Orion arkadaşlar. Tether bazlı Binance üzerinde bu coin mevcut. Şimdi baktığımızda aslında çok güzel bir rounded bottom oluşturduğunu görüyorsunuz. Bunun ardından yine baktığımızda bakın şöyle çizeceğim. Çok güzel bir şekilde bakın şurada muazzam bir çanak. Hemen bunun ardından da bakın şurada da müthiş bir kulp var. Bakın şöyle çizelim. Dolayısıyla burada arkadaşlar seviyenin yukarı yönlü kırılmasıyla beraber gelecek olan ilk etaptaki hedef yaklaşık olarak 15.51 seviyeleridir arkadaşlar. Dolayısıyla burada ikili giriş alanlarımız mevcut. Kırılma alanıyla gelmesiyle beraber, yani aslına bakarsanız buradaki 11.56 seviyesinin kırılmasıyla beraber 11.68 alanından giriş yapılarak buradan bir retest, onlardan yukarı yönlü hareket gelebilir. İkinci yönlü girişimiz de arkadaşlar Bitcoin'de bir geri aşağı yönlü salınma olması durumunda da aslında 9.47 ile 10.27 arasında da çok çok iyi bir giriş alanı olacaktır. Yine bunlardan bir diğer coin'e baktığımızda arkadaşlar bu da son coin'imiz aslında bakarsanız altcoin sepetimizdeki. Bu da arkadaşlar Seedify aslında. Şimdi bu coin nedir? Biraz projeden bahsedeyim size. Şimdi öncelikle arkadaşlar blockchain üzerine çalışan oyunlar için Launchpad platformudur arkadaşlar bu. 30 Eylül'de aynı zamanda staking hizmeti de vermeye başlayacaklar. Yani buradaki coin'i tutanlar stakeleme üzerinden de faydalanabilecekler. Şimdi bu oyun Oyunlar arkadaşlar aslında earn to play dediğimiz projeler, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Muazzam getiriler sağlıyor arkadaşlar ve gelecek aslında bakarsanız bu sektöre içinde olacak. Bundan %100 eminim, bunu söyleyebilirim. Dolayısıyla burada çok büyük büyük paralar var arkadaşlar kazanılacak ama bazı çöp projeler de var. Dikkatli olmak her zaman faydalıdır. Dolayısıyla kendi araştırmanızı mutlaka yapın. Şimdi bu coin'in formasyonuna baktığımızda şimdi bir kere şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın. Muazzam tarihi bir W formasyonu var burada. Onu tekrardan göstereyim. Bakın şunu görüyorsunuz değil mi? Masif bir W arkadaşlar. Bakın şuna bakar mısınız? Masif bir W. Bakın şu. Şimdi buna bağlı olarak da bu W formasyonun çalışmasıyla beraber arkadaşlar buradaki hedef seviye, bakın şuradan baktığımızda şöyle kısaltalım. Yaklaşık olarak 5.51 seviyesine kadar bir çıkış söz konusu olabilir dediğim gibi. Dolayısıyla burada giriş seviyelerini konuşacak olursak arkadaşlar şu anda çok güzel bir giriş seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Yani 3.55 yine bunlardan altında Bitcoin herhangi bir geri çekilme gelmesi durumunda retest alanları 3.20 olacaktır destek seviyesi olarak. Dolayısıyla 3.20 ile aslında 3.43 alanları çok çok iyi bir giriş olacaktır. Bunu tekrardan altını çizelim. Buradaki hedefimiz de dediğim gibi ilk etapta buradaki 4.13 seviyesinin kırılmasıyla beraber 5.20'lere kadar bir fişekleme söz konusu olacaktır. Dediğim gibi Earn to Play projesidir. Çok değerli bir proje olduğunu söylemek mümkündür. Şimdi sizden gelen sorular vardı arkadaşlar. Bunlara baktığımızda SXP'yi soran birçok arkadaşımız vardı. Onlara hızlı bir şekilde dönüş yapayım. Şimdi SXP'ye baktığımızda arkadaşlar Fibonacci üzerinde şu anda 0.382 alanında dolandığını göreceksiniz. Yani aslına bakarsanız 2.59 alanından destek bulmaya çalışıyor. Buradan destek bulamaması halindeyse arkadaşlar ineceğimiz birinci seviye 0.236 Fibonacci yani 2.12 seviyesidir. Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Hangi seviyeden girdiniz bilmiyorum ama ilk etapta olması gereken aslına bakarsanız bakın şuradan bir zoom yapalım. 2 saatlik grafiğe geçelim. 2 saatlik grafikte şunu görüyorsunuz. Bakın şurada hali hazırda çok güzel bir şekilde şöyle yapalım. Bir yükseliş kanalı mevcut olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada. Bu yükseliş kanalını bakın şuradan aslında kırıyor ve kırdıktan sonra aşağı yönlü salınımı gerçekleşiyor. Dolayısıyla burada aslında gözlemlememiz gereken olay da şu, tam tersi yönü baktığımızda bakın şöyle İlk etapta şu kanalın yukarı yönlü kırılması lazım. Düşüş kanalının. Dolayısıyla bunun kırılabilmesi için de öncelikle 2.68 seviyesinin üstüne atması lazım kendini arkadaşlar. Ve burada bir en azından 2 saatlik 4 saatlik kapanışların gelmesi gerekir ki tekrardan trendin yukarı yönlü hareketlendiğini söylemek adına, dediğim gibi aşağı yönlü bir düşüş olması halinde de ilk etapta bakacağımız seviye 2.12 seviyesi olacaktır. Şimdi arkadaşlar bu gün için paylaşabileceğim bomba füze altcoin sepeti budur. Umarım diğer altcoin sepetlerinde yaptığımız gibi bunu da uzaya fırlatırız. Yatırım yapmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapıp kendi kararlarınız doğrultusunda analizlerinizi ve yatırımlarınızı yapın. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle arkadaşlar. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınıza paylaşmayı ve değerli yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar arkadaşlar.